Misler gibi kokuyor. Hafta sonunda sofranızda kaşarlı, sütlü, tereyağlı efendim kahvaltılık tarif Oktay Usta'dan. Buyurun birlikte hazırlayalım. Kıymetli takipçilerim, sizler için enfes bir kahvaltılık hazırlayacağım. Burada yedi tane patatesimiz var e, malzemelerde. Bir bardak süt, birazcık kaşar peynir böyle bir elli yüz gram kadar. Toz biber, tereyağı, biraz sıvı yağ, tuz, karabiber. Sevdiğiniz baharatlardan da atabilirsiniz. Efendim şimdi patatesler de güzel, e, patatesler şöyle elma soyacağında e, soymayı planlıyorum. Hadi bakalım aşçım. Bismillahirrahmanirrahim. Elma soyar gibi patatesleri de soyuyor. Yalnız soydu da şurada bazılarını es geçti. Ama ne yapsın, makine elmaya göre ayarlanmış. Ben patates soydum. Mutfakta çareler tükenmez diyoruz. Efendim önce böyle patateslerimi hemen soymaya başlıyorum. Ee, sonrasında küp küp doğruyor ve detaylar geliyor. Lütfen takipte kalın. Oktay Usta'dan kahvaltılık bir patatesli tarif geliyor. yedi tane patatesi soydum. Şimdi minik küpler şeklinde patatesleri doğruyoruz. Biraz sıvı yağda patatesleri kızartacağız. Ee, sütlü, üzeri kaşarlı, bir de biberli böyle bir tereyağı vereceğiz üzerine. Pazar kahvaltısında istediğiniz zaman böyle enfes, böyle nefis bir tadıyla patatesli bir kahvaltılık tarifi. Sevgiyle Bismillahirrahmanirrahim. Hemen tavamızın içerine sıvı yağ koymuştuk. Patatesleri alıyoruz. Küp küp patatesleri öncelikle kızartıyorum ve detaylar geliyor. Oktay Usta'dan kahvaltılık tarifi. Lütfen takipte kalın. Ne güzel kokular geliyor. Patatesler kızarıyor. Sıvı yağda, az yağda tuzunu da ilave ettim. Patatesleri böyle ara ara sallayın ya da karıştırabilirsiniz. Şimdi hemen e, içindeki yağını süzdüreceğiz. Canım süzülür müsün? Evet, içindeki kızartmış olduğumuz az yağı, sıvı yağı süzdürüyorum. Süzüldü. Şimdi hemen burada bir düzle açtım. Buranın üzerine süt ya da krema. Her ikisi de olur, verebilirsiniz. Şimdi kızarmış olan patatese süt ya da krema verdiğinizde enfes olacak. Böyle ekmeği daldırdığınızda kaşar peyniri uzamış. Kahvaltıda güzel bir lezzeti tatmış olacaksınız. Tattırmış olacaksınız. Şimdi üzerine Bismillahirrahmanirrahim sevgiyle bir bardak süt veriyorum.
Kaşar peynirini verdim. Kısık ateşte e, patatesin üzerine de, değirmen karabiber, kaşar peyniri. Canım ne yapıyorsun? Sakin ol, sakin ol. Tereyağı e, yaklaştırmıyor beni yanına. Efendim üzerine de kızarmış tereyağı ve toz kırmızı biber olacak. E, toz kırmızı biber, biberini atınca hemen tereyağının ateşini kapatacağım. Ama bugün nedense e, üzerime sürekli bir yağ atma gayreti içerisinde. Evet, toz biberini verdim. Ocaktan alabilirim. Toz biberini verdikten sonra ocaktan alıyoruz. Şimdi e, ne yapıyoruz? Kahvaltılığımızın kapağını açıyoruz. Allah'ım bu nasıl bir güzellik. Şuraya bakın. Irmak gibi akıyor. Kaşar peyniri güzel erimiş. Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak. Şöyle toz biberi mis gibi kokusu geldi. Döküyorum. Hazır mıyız? Dökeyim mi? Evet, dök dediler. Sevgiyle döküyoruz. Oktay Usta'dan efendim pazar kahvaltısı için enfes bir tarif sizler için paylaşıldı. Toz biberli yağını da verdim. Sofrada böyle sıcak, Allah sıcak sıcak ekmeğinizi bandırın, afiyetle yiyin. Var mı istediğiniz tarifler sizler için gelmeye devam edecek. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Buyurun sofraya efendim.